Bu anlam hikayesine çok takan ve benim de her daim sürekli neredeyse sponsoru olarak konuştuğum kişi Simon Sinek. Simon Sinek diyor ki insanlar ne yaptığınızı değil, neden yaptığınızı satın alırlar. Yani hikayeler sadece ürünlerin, servislerin üzerinden değil, kimsiniz? Sizin meseleniz ne? Siz yaptığınız işi, çünkü müşterileriniz sizin sponsorunuz, ne sponsorunuz? Hayallerinizin ve düşlerinizin sponsoru. Siz bir yola çıkmışsınız, bir işletme kurmuşsunuz, bir nedeniniz var. Bir işletme sahibinin, daha doğrusu girişimcinin bir tane konusu var aslında başlangıçta. Problem çözmek. Siz hangi problemleri çözerek sahada, alanda, markette bir etki yaratacaksınız? İşte bunu o ilk günden mutlaka onu gördünüz ve çözdünüz. Para bir sonuç. Para için işletmeci olamazsınız. O para, sizin kazandığınız para, sizin o hayallerinizi gerçekleştirmek ve yaratmak istediğiniz etkinin sponsorudur. İşte bu nedenle bunu tamamen göz ardı edip ya da hiç bununla ilgili kendinizle bile bir muhabbetiniz yoksa müşteriniz ya sizden alır, ha sizden alır, ha öbüründen alır. Çok da fark etmez.